Kahramanmaraş'ta şehirler arası otobüs firmalarının son günlerdeki fiyat politikaları şaşkınlık yarattı. Kahramanmaraş İstanbul arası bin üç yüz T L iken daha uzun bir mesafe olan Gaziantep İstanbul arası otobüs fiyatlarının sekiz yüz T L olması dikkat çekiyor. Kahramanmaraş'tan İstanbul bin üç yüz T L otobüs fiyatı. Gaziantep'ten İstanbul daha uzak bir mesafe sekiz yüz T L.
Allah Kahramanmaraş'taki firmaların yapmış olduğu bir şey bu. Yoksa öyle yani fiyat normalde sizin dediğiniz gibi Antep'ten İstanbul'a daha uzak mesafe olmasına rağmen daha düşükse Maraş'tan ki mesafe daha düşük. Daha düşük bir fiyat olması lazım ama maalesef Maraş'taki firmalar gereğini yapmıyor yani. Aynı Antep firmaları gibi. Bu bizim yani Maraş'ın firmalarının yapmış olduğu şeylerden dolayı biz de mağdur kalıyoruz burada. Aslında daha güzel şeyler de yapılmış olması lazım. Maraş'a da güzel firmaların açıl, açılması lazım yani. Öyle güzel bir gerçekten bu işi yapabilecek bir firmanın olması gerekiyor yani.
Nereye seyahat ediyorsunuz?
Şu an Elbistan'a gidiyorum ben.
Ne kadar aldınız bileti?
iki yüz elli T L.
Uzun mesafe biraz pahalı, kısa mesafe daha uygun olması lazım. Yani gereken neyse onun olması lazım. Ne gerek?
Ucuz olması mı gerekiyor?
Ee, tabii yani ucuz olması lazım.
İstanbul'a gidip geliyorum ama bayağı da pahalı yani.
Fiyatları daha fazla.
Antep'ten daha ucuza gidiyor.
Evet, farkı.
Uygun olması lazım bence. Far fare olmayan var, olan var. Aha buradan ben buraya iki dolmuş değiştirdim. kırk milyon para verdim.
Evet.
Kart çektim yani. Antep'e gidince de aynı paraya geliyor. Buradan bir de Antep'e gitmem lazım.
yüz T L buradan Antep.
Oradan binmem lazım. Vallahi nereye gitsek üzülen biz oluyoruz.
İstanbul'dan kaç paraya geldiniz? Şimdi?
bin beş yüz.
bin beş yüz T L. Peki Antep'ten daha ucuz, bunu biliyor muydunuz?
Aa,
yedi yüz T L Antep'ten İstanbul arası.
neden öyle? Adaletsizlik.
Abi ben otostopla gidiyorum genellikle.
Değil mi? Daha uygun değil mi?
<laughs> Daha uyguna denk geliyor. Hiç para da vermiyorum.
O zaman aklında bulunsun, Antep'ten İstanbul'a gitmek daha uygun.
Eyvallah abi.